Selamlar güzel Fizz almak arkadaşlar. Bir tane Fizz build var. Değiş, iğrenç, kabız. Onu deneyeceğim. İnşallah trollemeyiz. İnşallah trollenmeyiz yani. Güzel. Böyle hortlak alıyorsun arkadaşlar. Derlendi, kudurdu. Çok hasar yedim milyonlardan. Karlıyız. Karlıyız, karlı. Değil mi? Milyonlar öldük. Güzel. Derlendi, derlendi. El ayak sesinden şu an. İki olursak iyi olacak. Hay oğlum milyonlardan bir. Hay bakayım bir. Kaymıyor daha, kayacak mı? Tabi bota basabiliriz gerçi ama. Hmm. Tamam, ikinciye kestik bunu. İkinci öldü arkadaşlar. sekiz saniye sonra öldü. Güzel. Hortlağı yok hortlağı. Oy. Oy. Oy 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 oy. Çok pis oynadık. Çok pis oynadık. Hiç beklemiyordu. Hiç beklemiyordu. Beklemiyordu. Wave'i de ittik. Çok pis oynadık. Allah. Bay bay. Yani hemen gel kanka abi. Hemen gel. Aynen. Hemen gel böyle. Anında gel kanka lane'e. Reseti bozdu herif. Jungle'lar böyle arkadaşlar ya. T R'de bir solo iki girmedim. Adam üç kamp alıp mid'e koşuyor. Yani çok garip bir şey değil mi de? üç kamp alıp gank atan adamlar genelde oyundan düşmeye mahkum ama düşmedi de çocuk. Bayağı taşıdı oyunu. Düşmesi lazım. Bu arada yayınlar gene arkadaşlar Kike ne derseniz West'te Master olduk. Sahur yayınlar yapıyoruz. Ee, T R'de Master hesap var şu anda. T R'yi çok umursamıyoruz ama West'te Grand Master atmaya çalışacağım. Aynı şekilde T F'de T R'de bir elmasa kastım yani gece. Yapıyoruz yani sporu. Hasar yiyor hasarı. Tamam, hasar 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 yani. Hasar abi hasar yani. Adam şöyle sürekli vurabiliriz ya. Çok hızlı attım E M flash atmasın diye atamadı. Neyse kesiver kanka sen. Çok hızlı attım abi. Bedava ikili verdik jungle'ımıza. Çok bozuk ya. Değil mi? Çok bozuk değil mi sizce de? Lan oğlum niye saymadı W'nun hasarını? Tamam, görüşürüz. Ben base'i şurada atayım. Bu Shaco çünkü hassaslı bir insana benziyor. Gelebilir yani. Ormanda dönmek yerine bize koşuyor. Ignite'ı var diye hasar atamadı. Şunu almıyoruz mu? Bu build çok garip ama bu build'e aşırı garip bir build var ya. Çok değişik yani. Hortlak da çok garip zaten. Bu build de çok garip. Topa dive yok mu ya?
Day var ha buna. Anam lan çok yedik galiba sahur şeyde, iftarda. Buna bir dive vardı ya sanki. Şöyle mesela bu tarz şampiyonlar dive atmak kolay çünkü meteor girmiş. Defans çok yok falan filan, anladınız mı? Kolay yani. Ne haber Şako? Özledin mi beni bebeğim? Bak box atıyor. Hasta. Hasta oğlum, normal değil. Ama normal değil çocuk. Kesemedi o şimdi. Bilendi bize. Sürekli yürüyecek bu tarafa. Ya vardı açacağım ben buraya yürümesin diye. Her şey horta verdik ama bak gördünüz mü? Birliksin ya. Hareketlere bakar mısın hareketlere? Kuduz köpek gibi koşuyor. Aa baksa çekti bize herif. <laughs> Oğlum baksa geçti bizi. Baksa çekti. Unuttum ha baksı. Sürekli geliyor ha. Bak neler yazıyor. Sen win al, LoL'ü sileceğim. Bak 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 dellendi. Baksı yedik orada diyorum ne oluyor? Beytlendik. Fena beyt yedik arkadaşlar. Beyti yapacağım. Bir bakayım çocuk gazlayayım bir. Gazlayayım şuna buz aldırayım bir. Ben buz alırım gazlayıp. Tamam diyorum. İnşallah siler. Hmm. Geliyor mu kimse? Yasuo, Yasuo fena kudurdu ya. Aa ne yaptın? Öldü gibi hayır. Canı az. Dur kestim ben bunu ya. Wave almazsa kaybediyor oyunu. Hadi görüşürüz. Aa plate mi plate bak. Zınk. Gördünüz mü? Lane'i kes. Plate al. Ben buna çıkıyorum. Shaco geliyor bana. Dellendi o. Dellendi. Varan bir. Sana win yok eşek seni. Dur dellendirdik onu ya. Bak nasıl geliyor. Nasıl de Oo kuduruyor kuduruyor. Kudurma. Aha. Kaç para vardı? bin yüz. Ah be. Nasıl kuduruyor gördünüz mü? Deli kuduruyor deli. Sen daha dur ben şu build'i bitireyim Shaco. Sana güzel şeyler yapacağım bebeğim. Hiç merak etme. Sana çok tatlı şeyler yapacağım. İğrenç bir build geliyor arkadaşlar. İğrenç böyle kabız bir build geliyor. Sadece izleyin. Adamı nasıl kudurtuyoruz izleyin yani. Geldim Yasuo.
Adam büyük bir bile alamıyor korkudan. İyiyim, jungle biraz gelse bir şey yaparız. Hiç gelmiyor mu jungle ya?
Yüzercesine.
Nasıl ağlıyor, delleniyor, sövüyor herkesi. Yaklaşmıyor çok. Yaklaşsan lan. Ha, şaka topta okey. Şey niye gelmiyor Yasuo? Çalalım abi.
Buzlu derinliklere.
Yaklaşmıyor. Kesebilir bizi. Ulti yersek keser. Ne zorlamayacağım. Ulti yersek ölüyoruz arkadaşlar. Detal açık bir Yasuo itemsiz olsa keser yani.
Akıntı yön değiştir.
Ben keseceğim ya kule altı. İyi oynamam lazım sadece bir tık. Güzel. Bir canı kaldı adamın. Hemen bu kuleye çıkalım abi. Bak plate'imi aldım. Dive attım. Plate aldım. Gidiyorum. Hadi görüşürüz. Olay bu ya. Plate açık. Plate açık. Plate açık. Sana win yok. Ağlama. Ananı yazıyorum ya. Da kuduruyor. Dellendi. Hayat tutuyor şu anda.
Görmek ister misin?
Hmm. Böyle devam edelim abi. Ne oldu? Ha, bizim bot ne yeniyor ya şaka maka. Kes oğlum. Aha. Jung oynuyor. Gezeceğine taşı takımı. Ezik. Ha, ne oldu? Sövüyordun kardeş. Ananı yazıyordun. Ne oldu kardeş? He, oldu mu anana? Ha, ananı yazıyordun kardeş. Aa, flash varmış. Eziksin ondan taşımayı. Şu wave up base'leyeceğim. Evet, dive burada gereksiz duruyor. Şöyle bakınca base'leyelim. Nasıl delleniyor bak bak. El ayak sesini. Aslında biraz beklesek iyiymiş. Neyse. Reset iyi oldu. Oğlum fena kuduruyor lan. Çok ciddiye aldı. <laughs> Tamam oğlum silme oyunu. Boş ver, bu kadar ciddiye alacağını bilmiyordum. <laughs> Fena kuduruyor. Tamam silme oğlum. Mız mız ağlama. Yeter.
Bir kulaç öndeyim.
Fena hazırladı ya.
Silmeyecek de yani çünkü benim böyle videolarım vardır eskiden. Hani kaybeden oyunu siler diye hiç görmedim yani böyle sileni. He tamam. Sonra silmezler yani. Genelde öyle olur. Hiç bana almam lazım. Vurup çıkacağız abi sürekli. Kesin de plate alacağız kuleye vurup. Olay bu. Nasıl güzel taktik değil mi? Bence base atalım. Lich Bane çünkü çok fark yaratacak. Çok çok fark yaratacak. Sen aglıyorsun. Tamam güzel. Güzel güzel. Şimdi ikinci item çok garip bir item olacak. Bakalım. Çok var ya, fena tilt oldu. Ormana dönmüyor. Kaan'ın orman farmı seksen yedi la. Benden or Kha'Zix benden fazla orman dönmüş. <laughs> Farma bak. Yuh. Nasıl bir farm alma şeklidir abi bu. Burada ejderler. Ha? Yoksa kafamıza bir şey attı. Şaka kesecek orayı ya. Geliyor. Bu abi. Uy, öldü. Şoko tek yedi ha. Kha'Zix direkt tek attı, gördünüz mü? Fena tek attı Kha'Zix. Şuraya alacağız. Neyse kaçtı milyonlar, yapacak bir şey yok. Hemen itelim abi. Çünkü neyimiz var? Lan X B mi? Yavşak. Neyse bölsün, iyi oynuyor. Farmda iyi çocuğun. Güzel jungle gelmiş. Şimdi Shaco ne yapacağım baş kardeşim? Hadi bakalım. Oh oh. Abi çok güzel. Baksanıza üç plate aldım bedavadan. Çok fazla vurmuyor mu? Tek vur, tek atıyordum ya kuleye. Bir anda tek atıyor.
Balığı avını izliyor.
Bro abi güzel. W bassam vurmam mana amaz. Bu yükte mana yok arkadaşlar. Sonradan gelecek. Vurma boş. Aldım kuleyi lan. Bastım W'ye ya. Kuleyi alacağız yani. Bastım. Yat. Heh, tek yedi. Ultisi yok ya, biliyordum. Güzel. Güzel güzel. Farmana tek attık. Hadi görüşürüz Yasuo. Gelecek mi bayağı? Gelmiyor. Geliyor mu? iki yüz K şekli diyorum ya size. Farm güzel, şey güzel. Şimdi ne alacağım bakın iteme. Diyeceksiniz bu item ne aga? Kardeş ne oluyor diyeceksiniz, ne oluyor? Bak tık tık tık. Bu nereden buldum biliyor musunuz? Master'da bir tane O T P geldi Fizz. Bir baktım profiline, adam cidden bu iğrenç kanser build'de üç yüz dört yüz L P'lere win almış. Ki zaten o hani iyi puan arkadaşlar. Western iki yüz puandan sonrası direkt yani espor akademi. Yani iyi oyuncular oldu elo yani. Boş değil. Hani T R Challenger bin L P'nin üstü falan gibi düşünün yani. Binden de fazla büyük ihtimal T R'de çok kötü oynuyor çünkü. Yani inanılmaz güçlü, anladın mı hani bu it? Dümdüz taşıyor. Aha bak bak gank attı Shaco.
Bak bu abi gank atacaksın ya. Olay bu. Biraz uzasın oyun ya. Oyun biraz uzasın abi. Şöyle düşelim abi. Ya sen ne yapıyorsun? Anlatsana bana ya. Abim bana bak, ortak iyi çalışıyor ha. Hasar gördünüz mü? Bir de şu var bak. O. Zunk. Gördünüz mü kuleye nasıl vurdum zunk diye?
Korkma.
Oo, arkadan biri göze vurdu. Orada biri var arkadaşlar. Orada Şakko var galiba. Şakko ha.
Beslenme zamanı.
Neyse. Şunu alalım. Hadi görüşürüz kanka. Şakko iyi counterlıyor ya bize. Bölündü ya. Mahvoldu. Bir easy koyalım abi. Maske bitti mi? Bitmedi ama yapacak bir şey yok. Alıver kanka adamın kurdunu murdunu. Ne alacağız? Potu satacağız. Bunu alacağız. Güzel. İyiyiz ya şu an. Durum gidişat vaziyet güzel arkadaşlar. Top lane uzuyor ama. Ha, item, yanlış item almış Galio ya. Şu item arkadaşlar A P şampiyona karşı oyundaki en güçlü item, haberiniz olsun. Daha da iyisi yok yani. İnanılmaz güçlü. Şuradan milyonları E, E basacağım ya. X P alalım en kötü, şu büyük yetişmem lazım. X P arkadaşlar her şeyden daha önemli. Aldık mı? Alamadım galiba. Gelmedi. Üzdü. Yetişemedik. Kötü base atmışız demek ki. Hiç bakmadım base işine. Adam kudurdu. Şaka bot da. Gelir mi buraya? Bakalım mı? Gelmiyor. Güzel. Kuleye tek attım. Oğlum çok güzel kule alıyor lan. Muazzam bir kule alıyor ha. Çok iyi. Parma çok iyi. Bu kadar abi ya. Fizz diyorum. Maç başında bu de güzel oldu. Maskeyi de bitirdik. Şimdiki item daha da garip. Gittikçe garipleşecek itemler. Tanka döndük bir anda arkadaşlar. Mana ihtiyacımızı karşılıyoruz. Şimdi bunu alacağız. <laughs> Bu, bu itemi bitireceğiz. Bekleme süresi artı mana artı armor veriyor. Ondan sonra karşıda A P şampiyon üç tane var. Ne yapacağız abi? Cehennem maskesi. Bu da A P hasarımızı arttıracak. Aynı şekilde de bize hayvan gibi defans sağlayacak. Yani itemler iğrenç kanser ötesi. Bu eşyaya da büyük ihtimalle eşya alırız diye düşünüyorum yani. Hmm. Şuradan Vadiyan olabilir son eşya. Vadiyan tatlı olabilir buraya. Şu Malphite'i keselim ya. Çok böyle atarlı oynuyor. İzlerken gıcık oldum oynayışına yani. Paşam LoL'ün sahibiymiş gibi sürekli atarda yani. Bam güm bam güm. Gel kanka bu çocuğa, bu ne? Hadi bay bay kanka.
Ne oldu? Ultim varsa bas kanka, yoksa tek yiyeceksin. Aynen öyle. Şakosilo oluş. Tek atıyorum her şeye ya. Tamam yazıyor. Zınk. Geri yüklemek yok. Erkek. Dellendi bak. Bunlar replay değil. Aha. Hmm. Oğlum, oyuna katkın dört kill. Farmın yetmiş. Kaan'ın katkısı yedi kill. Farm yüz kırk. İki katın oynamış karşındaki jungle. Öldük mü? Ama bunu, bunu alır çıkar buradan. Aa, çıkamadım. Güzel. sekiz yüz K ya. Severler. Hadi görüşürüz. Dellendi dellendi. İtem bitti mi bizim? Aha bitti. Güzel güzel. yüz elli armorum var. yüz elli. Tankız ya. Vuruyoruz arkadaşlar. İyi vuruyoruz yani. Harbi iyi vuruyoruz. Acayip vuruyoruz. C C'miz var. E C yavaşlatıyor. Ulti zıplatıyor. Hızlıyız. Çok iyi değil mi? Hı? Cehennemde çektik mi var? Buna hiç vuramaz bize ha. Bekle sesi ve inşa alırız burada fark ettiyseniz. Bülent gel oluş. Geldim buraya. Galio var ya ölümsüz şu anda. Emaları çekmiş ya. Hasar yemez. Görüşürüz. Bana sallıyor kral ya. Görüyor musun kralı? Bana sallıyor. Adam adam. Büyük kral. Vermem. <laughs> Vermem. Aa yeni geldim. Sen orman dön kanka. Beyzat ben yeni geldim. Aa lazım mı vermem. Güzel. Kule kaç vuracağız? Bir kule vuralım bakalım bir. Kule, zaten kuleleri çok rahat alacağız arkadaşlar. Ortada yürüyebiliriz gerçi de. Şu kuleye tek atar. İzleyin şimdi kuleye vurma hasarı. Zınk zınk. Gördünüz mü kuleye? Bak kulede bir şey kalmadı. Direkt tek at kuleye. Çok fazla vuruyor. Yani hareketlerimi yaparsanız yakalayamazlar da sizi. Herkese kesersiniz. Bundan baksan tek at. Ve şuradan kayacağım şöyle. Çaktırmadan çıkacağım. Hasar yemiyorum bu arada, gördünüz mü? Bir açamayacak. Aha tek atıyor oğlum. Tek de atıyorum ha. Maske hasar atıyor sürekli. Maske çok güzel bir tem yani. Bak böyle kötü bir tem değil. Minyona tek atıyorum. Çok iyi ya. Zınk. Her şey tek atıyor şar. Çok iyi çok iyi. Bayıldım bu ile. Deneyin.
Burada deney arkadaşlar. Şunun ikisini alacağım şimdi. Şunu satabiliriz. Bak M R'ım yok hiç, görüyor musunuz? A P hasar yiyoruz ya. Onu da yemeyeceğiz. Bitti gitti. Canımızla bakın. üç bin canımız var şu an. Biraz düşürdük ama okey yani. bin gold. Bir de bu itemler ucuz arkadaşlar. Şimdi bunun güzel ne biliyor musunuz? Şimdi item iki bin altı yüz elli gold. Bu item iki bin beş yüz gold. Bedava yani. Şimdi siz buradan A P gittiğiniz zaman üç bin altı yüz, üç bin iki yüz, üç bin iki yüz yani bunları almak çok uzun sürüyor. Burada parçalar da ucuz. Hani yani mesela Lich Bane çıkarken ne yaptık abi? bin iki yüz iki tam aldık mesela. Maske çıkarken ne yaptık abi? bin üç yüz. Bunların parçaları nasıl? Yarım parçaları bedava. Bak tıklıyorum yani mesela bin dokuz yüz. Tıklıyorum buna sekiz yüz, sekiz yüz elli. Yani bu build'i çıkması da çok kolay. Güçlü bir de çok güçlü. Çok tankız yani. Hani damage da var, tanklık da var. Geliyorum Kha'Zix. Sen gerçeksin değil mi lan? Yat. Gez gel oğlum hadi bakalım. Hiçbir şey yapmıyor çocuk. Aha Kha'Zix şov yapıyor yanımızda. Kha'Zix olmasa maç daha iyi olurdu ya. Eğlenirdik yani. Çocuk fena taşıyor. Yaklaşma ölürsün. Tek atıyorum lan. Hasar görüyor musunuz? Hadi çal oğlum. Tek atıyoruz. Tek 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 atıyoruz. Ya oynasa kesiyor onu. Neyse çıkalım. Ben base arkadaşlar. Cehennem maskesi alacağım. Hasarım artıyor çünkü. Tekim prem değil. İlk defa aldım. Delleniyor, kuduruyor şu anda. Ne oldu? Sil oğlum lolü. Ha. Silmezsen o ananı yazıyordun. Erkek. Sil ağlama hadi. Ne oldu oğlum? Ha. Ben bayılıyorum ha. Böyle bir atar var, tamam mı? Böyle atarlar başta. Veriyor atarı. Sonra dayak yiyince kanka takım şöyle, ora böyle, bura şöyle. Ha, doktor trollcü. Ben keseceğim kanka. Ölmüyorum ha, görüyor musunuz? Ölmüyorum. Cana bakın. Aha Malphite'e bak. Aha. Ölmüyorum lan. Cana bak. Ölmüyorum ha. Bak görüyor musunuz canı? Ölmüyorum lan. Aha, ölmüyor can. Lan oğlum baksana Sedik ya. Hadi görüşürüz kanka, çıktım buradan. Ölmüyor şu arkadaşlar. Bak hepsi vuruyor bana. Canım oynamıyor. Merhabalar. Ve vuruyoruz da güzel güzel, beğendim. Bu adam niye bu yaptığını anladım arkadaşlar. Son itemde yani Zhonya da iyi olabilir buraya. Ya da daha da tank gidebilirsiniz yani. Buradan mesela ne gidebilir tank? Böyle bakıyorum. Yani maksimum şunun bekleme süresi veriyor. Şu itemle gidebilir ya. Sonsuz çaresizlik. Buradan gidebilirsiniz yani. Daha tanklaşabilirsiniz. Çünkü tank build bayağı iyiymiş.
Ha. Aha. Hadi görüşürüz. Aha. O şaka geliyor buraya, görünmez şuradan. G G. Aha. Aa, çok iyi ya. Dellendi şaka neler sesinden şu an. Şaka kardeşim, LoL'ü silersen sevinirim. Silecek mi acaba? Silmesin ya çocuk. Yaz, chat'e de yazamıyorum. Ekleyeyim de silme kanka diyeyim. Oynasın garibanın yüzü gülür mü be? Hasar değil. Çok iyi tanklı. Deneyim build'i. Bence güzel diyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.